Evet Eylül. Şimdi ne çözüyoruz biz? M E B'in e, iki bin yirmi L G S sınavı için hazırlamış olduğu e, kazanım sorularından fen bilimlerine ait olanı çözüyoruz.
Kazanım testi. Fen.
İlk ünite mevsimler ve iklim, değil mi?
Hı hı.
Evet, ilk sorudan başlayalım.
Hava durumu ile ilgili televizyon haberinde şu bilgiler verilmiştir. Tarih e, yirmi sıfır dokuz iki bin on sekiz saat yirmi iki sıfır sıfır. Türkiye'de kasırganın görülmesine saatler kaldı. Meteorolojiden verilen bilgilere göre kasırga İzmir, Aydın ve Muğla illerinde etkili olacaktır.
Hı hı.
Tarih yirmi dokuz sıfır bir iki bin on sekiz saat yirmi dört sıfır sıfır. Meteorolojiden son ulaşan bilgilere göre kasırganın Marmara bölgesine ulaşması bekleniyor.
Hı hı.
İstanbul, Çanakkale, Edirne etkilenebilir. Özellikle İstanbul'da deniz e, kabarması, çatı uçması, ağaç devrilmesi gözlemlenebilir. Vatandaşların dikkatli olması gerekmektedir.
Evet.
Tarih otuz sıfır dokuz iki bin on sekiz saat on sıfır sıfır. Kasırga yön değiştirerek Ege Denizi'ndeki bazı adaları etkisi altına aldı. Ancak ülkemizin kıyı bölgelerinde sağ-, sağanak şeklinde yağmur beklenmektedir. Bu televizyon haberine göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir?
Hı hı. Burada bir meteorolojik olaydan bahsediyor. Yani bir hava olayından bahsediyor.
Evet ve, e, şey, aynı gün, hemen hemen aynı gün içerisinde, e, sürekli değişmiş bu şey.
Evet. Hı hı. Evet.
E, işte bir gelebilir diyor. Sonra diyor işte Marmara bölgesinden İstanbul Çanakkale'ye geçecek diyor işte. E, oradan diyor ki Ege bizim ülkemize gelmedi. İşte Ege Denizi'ni etkisi altına aldı falan diyor.
Evet.
Türkiye'de iklim değişimlerinin etkilerinin görülmediği, böyle bir şey yok.
Böyle bir şey çıkarım yapabilir miyiz?
Hayır.
Evet, yapamayız. Tamam.
Türkiye'nin şiddetli kasırgaların etkisi altına girmeyeceği, bu da öyle bir şey de değil.
Yani girmedi diye girmeyecek diye bir az kalsın giriyormuş yani. Evet.
Aynen. Hava durumu ile ilgili tahminler değişiklik gösterebilir. Bu doğru. Çünkü çok değişkenlik göstermiş.
Evet. Değişiklik gösterebilir. Aynen. Deniz kıyısından.
Deniz kıyısında iç bölgelerle ilerledikçe kasırgaların hızının arttığı, bunu da çıkartamayız.
Evet. Bundan da bu parçadan böyle bir şey çıkmaz. Evet. O zaman C diyoruz ve geçiyoruz. ikiye bakalım.
Dolu havanın içinde su damlacıklarının çok soğuk hava ile karşılaşıp aniden donması sonucu buz parçaları halinde yeryüzüne ulaşması.
Evet.
Soğuk.
Dolu bir hava olayı gökyüzünde gerçekleşiyor. Yere yakın bölgelerde değil, yukarıda gerçekleşiyor. Ve aniden donma gerekiyor. Yani karda nasıl? Kar yavaş yavaş donuyor. Dolu ise aniden dolu, yani donduğu zaman dolu olarak düşüyor.
Hı hı.
Evet, farkı bu. Kırağı yeryüzüne yakın yerlerde oluşuyor.
Soğuk günlerin gecelerindeki havadaki su buharının yeryüzündeki toprak ve bitki gibi e, yüzeyler üzerine kristaller oluşturması.
Hı hı.
Kırağı. Yağmur su buharının yükseklere çıktıkça soğuk havayla karşılaşıp yoğuşarak su damlaları halinde yere düşmesi.
Evet, tamam.
Aşağıda yirmi de, yirmi beş derece derece sınıf ortamında deney düzeneği içerisinde bir miktar su bulunan cam kabının üzerine üzeri şeffaf naylon poşetiyle kapatılmış. Poşet üzerine sıcaklık sıfır derece olan buz parçası yerleştirilmiştir. Bu süre, bir süre sonra cam kap içerisinde yukarıda açıklamaları verilen hava olaylarının hangileri gözle, gözlenir demiş.
Evet.
Şimdi burada yağmur bir kere gözlemleniyor çünkü e, buharlaşacak su ve yukarıya çıkacak.
Hı hı.
Yukarı çıktığında e, soğuk hava tabakasıyla yoğuşacak yani o gaz ve orada bir su şeyi oluşacak yani.
Evet, yoğuşacak. Evet.
Onun için yağmur
Evet, yağmur damlası olarak aşağı düşecek değil mi?
yağmur gözlemlenecek yani. Onun için ben doluyla e, yani B ile C şıkkı gittim.
Ya, yağmur gözlemlenir. Peki kırağı gözlemlenir mi?
Kırağı gözlemlenmez. Çünkü e, diyor ki soğuk günlerin gecelerindeki havadaki su buharının toprak ve bitki üzerindeki diyor.
Evet. E burada toprak bitki yok.
Yani burada toprak yok, bitki yok, bir şey yok.
Yani bir, bir şey yok. Aha.
Onun için cevap
Yani bir de gökyüzünde oluşan olaylar genelde burada resmedilmiş. Ondan dolayı kırağı yok. Yalnızca Adana, yalnız yağmur olacak. Evet. O zaman geçelim. Üçüncü sorumuz şöyle cevaplar görünecek şekilde ayarlayalım. Olmazsa şöyle yapalım. Hmm, bu şekilde okunur mu?
evet.
Tamam, okunuyorsa böyle okuyalım.
Mevsimlerin başlangıcı olarak dört önemli tarih bulunur. Bunlar yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleridir. Örneğin yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlarken en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Aynı tarihte Güney Yarımküre'de bu durumların tam tersi yaşanır.
Hı hı.
Bir öğrenci yer küre üzerine belirlediği K, L, M ve N noktalarını verilen tarihlerdeki gece gündüz süreleriyle ilgili kartlar hazırlamış ve yirmi bir Haziran'ı vermiş burada.
Hı hı.
Ee, buna göre yirmi bir Aralık tarihi için hazırlanan kartta K, L, M ve N noktalarının gece ve gündüz sürelerinin gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yirmi bir Aralık
Peki bu arkadaş e, Kuzey Yarımküre'de mi Güney Yarımküre'de mi?
E, zaten onu şeye göre, yani buradakilere göre yapacağız.
Evet. Ha, o şeye göre bak yapacağız. Tamam. Şimdi burada K'daki kuzey yarımkürede o en uzun gündüzü yaşıyor değil mi? Ne?
E, biz bize yirmi bir Aralık'ı soruyor.
Heh, buyurun. Tamam. yirmi bir Aralık'ta bunun tersi olur.
E, yirmi bir Aralık, evet, e, yirmi bir Aralık şey en en kısa şeyi, en en uzun geceyi yaşadığımız gün.
Yani kuzey yarımküredekilerin en uzun geceyi yaşadığı gün.
En uzun gece yaşadığı gün.
Tamam.
E, onun için bakıyorum. E, mesela burada hepsini eşit vermiş. Gider.
Evet, Bursa gitti. Tamam.
Burada e, geceyi kısaltmış. Oysa ki en uzun gece.
Evet, yani bu yirmi bir Haziran'ı vermiş yine. Öyle mi? Yok, yirmi bir Haziran'la hiç alakası yok. Yani ne olduğu belli değil bunun. Ee, bu gitti. Bu da gitti. Tamam. Şu D'ye bakalım.
Sonra
Burada bak görüyor musun? En uzun gece. Tamam, bu olabilir. Şuna bakalım. Gece gündüz
sonra L ekvatorun tam üstünde. N de tam N de tam ekvatorun üstünde.
gece gündüz eşit olması lazım. Evet. Evet, bunlar aynen.
Gece gündüze eşit olması gerekiyor.
Hı hı.
Gitti.
M aslında oymuş. Şuna bakalım.
M'de tam tersi oluyor.
Hı hı.
Yani çünkü güney yarımkürede.
Evet, bu da olmuyor yani.
Güney yarımkürede de e, en kısa gece yaşanıyor.
Hı hı.
Onun için gece süresi kısa olmak zorunda.
Evet.
Cevap Adana.
Evet, şimdi gündüz gece süresi en fazla olacak K'da. Kuzey yarımkürede gece en fazla olacak. Güney yarımkürede gündüz en fazla olacak. Doğru. Ekvatorda da bu e, yirmi yirmi bir Aralık'ta gece ve gündüz süreleri birbirine eşit olacak. O yüzden cevap Adana oluyor.
Hı.
Evet. Geçelim. Dördüncü sorumuz. Şöyle yaparsak herhalde daha düzgün olur. Buyurun.
Geçtiğimiz e, bu düşünceyi aşağıdaki durumlardan hangisi destekler? Geçtiğimiz günlerde dünyada yaşanan iki büyük fırtınadan biri A B D'de etkili olan Florence kasırgası, diğeri ise Filipinler, Çin ve Hong Kong'u etkisi altına alan Man Mangkhut tayfunudur. Bu gibi fırtınaların daha sık ve şiddetli yaşanması, küresel ısınmanın etkisi,
İle atmosfer ve deniz sıcaklıklarının,
etkisiyle atmosfer e, ve deniz sıcaklığının artışına neden olduğu düşünülmektedir.
yani atmosfer ve deniz sıcaklıklarının art, sıcaklıklarındaki artış bununla neden oluyor. Yani küresel ısınmaya neden oluyor. O da farklı işte e, kasırgalara neden oluyor.
E, bu düşünceyi aşağıdaki durumlardan hangisi destekler demiş.
Hı hı.
Kasırga ve tayfun sürekli olarak aynı yerde meydana gelmesi, bununla alakalı bir şey demiyor. Su döngüsünün gerçekleşmesinde hava sıcaklığının etkili olması, su döngüsüyle alakalı bir şey de demiyor.
Hı hı. Hı hı.
Deniz yüzeyi sıcaklıkları azaldığında fırtınanın şiddetinin de azalması. Bunu e, altını çizdim zaten. Deniz sıcaklıklarının artışı neden olduğunu düşünüyorlar. Daha sık ve şiddetli olmasında.
Hı.
Onun için sıcaklıkları azaldığında fırtınanın şiddeti de azalıyor. Yani burada bu var.
Evet, bu var.
Küresel ısınmaya bağlı olarak mevsimlerin sürelerinin değişmesi mevsim süresiyle alakalı bir şey de demiyor. Sonuç cevap Ceyhan.
Evet, yani deniz yüzeyi sıcaklıkları azaldığında fırtınanın şiddeti azalıyor. Deniz yüzeyindeki sıcaklık arttığı için, küresel ısınmadan dolayı arttığı için fırtınaların şiddeti de artmış oluyor.
Hı hı.
Evet, o zaman burayı da geçebiliriz. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soru. Yine güzel bir soru. Buyurun.
Ayşe'nin yurt dışında yaşayan arkadaşı Zeynep ile telefon konuşması şu şekildedir. Temmuz ayı İzmir'de çok sıcak geçiyor. Hiç rüzgar esmiyor. Havanın nemi artıyor. Orada hava, hava durumu nasıl?
Hı hı.
Burada şu an yaşanan mevsim nedeniyle devam eden yoğun sis ve kar yağışı var. Ulaşım olumsuz etkilendiği için uçak seferleri iptal edildi. Bu hafta Türkiye'ye gelmek gelmeyi düşünmüştüm.
Gelmeyi düşünmüştüm.
Bu yüzden gelemedim.
Hı, nerede olabilir bu arkadaş? Ya mevsim kışa benziyor sanki.
Şimdi eee, biz Temmuz ayı ve İzmir'de çok sıcak diyor zaten. Temmuz ayı diyor, Türkiye diyor. Yani o zaman Ayşe'nin bulunduğu yer burası.
Evet, iki gibi bir şey olabilir değil mi?
Yani e, kuzey,
iki ya da bir olabilir. Hı hı. Peki Zeynep nerede olabilir?
yani burası yirmi bir Aralık tarih, ay yirmi bir Aralık diyorum. yirmi bir Haziran tarihi büyük ihtimalle.
Evet, Temmuz. Temmuz ayı yaz mevsimi.
Temmuz ayı diyor yani. Onun için e, yaz mevsimindeler. O zaman Güney Kutbu'na kış.
Yani Zeynep güneyde, değil mi?
E, evet. Ve Zeynep diyor işte yoğun sis var, kar var diyor.
Tamam.
Zeynep'in kaç numaralı yerde yaşadığını soruyor. Zeynep dörtte yaşıyor.
Dörtte yaşıyor. Niye? Ekvatorun biraz bu tarafında olsa hani o kadar kar, kış, sis falan olmaz yani.
Yoğun sis, kar yağışı falan olmaz.
Ya uçakları sefer, uçak seferini iptal edecek kadar olmaz.
Hı
Neden? Ee, çünkü yirmi bir Aralık tarihinde ekvator bahar mevsimi gibi bir şey yaşıyor yani. Okey. Ama böyle e, Oğlak dönencesinin güney tarafı aynı bizim gibi oluyor.
hı hı.
Dört mevsimi yaşayabiliyorlar bu şekilde.
Hı hı.
Evet. Ee, cevap Denizli oluyor. Değil mi?
Evet.
Geçiyorum.
Evet, şöyle biraz küçültürsem olur sanki. Hı hı. Buyurun.
Aşağıdaki görselde yirmi bir Haziran tarihinde dünyanın güneş e, karşısındaki durumu gösterilmiştir. Güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. E, güney normalde
Şimdi burada hangi? yirmi bir Haziran değil mi?
evet.
yirmi bir Haziran'da Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşanır.
Normal
Doğru mu yanlış mı?
e, bizim şeyimizde yirmi bir Haziran e, da en en uzun gündüz yaşanıyor. O zaman Güney yarımkürede en uzun gece yaşanır.
Bizde en uzun gündüz.
Onun için doğru.
Doğru. Tersi olacak çünkü.
Dünya üzerindeki tüm noktalar gece gündüz süresi eşlenir.
Dünyanın
Yanlış, yirmi bir Haziran'da eşlenmez.
yanlış. Evet. O ekinoks tarihlerinde eşitleniyor değil mi?
Yani ya yirmi üç Eylül'de ya da yirmi bir Mart'ta.
Evet.
Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi sona erer, kış mevsimi başlar. Ee, yanlış.
Evet. Sonbahar sona erer. Kış mevsimi başlar diyor. Hayır.
Yaz
İlkbahar sona erer. Yaz mevsimi başlar.
başlar.
Evet. O yüzden cevabımız Adana olacak.
Cevap Adana.
Tamam. Geçiyorum.
Hı hı.
Evet. Şuna bakalım.
İklim ve hava olayları birbiriyle ile ilişkili ancak farkları olan kavramlardır.
Bir dakika. Heh.
İklim geniş bir bölgede uzun süre devam eden atmosfer olaylarının ortalamasıdır. Hava olayları ise bir alanda ve kısa süre içinde görülen atmosfer olaylarıdır.
Biraz daha büyüteyim.
Ahmet beş gün boyunca
Şöyle. Heh. Ahmet beş gün boyunca her sabah
her sabah aynı saatte hava olaylarını gözlemlemek için gökyüzünü incelemiş ve termometreyi balkondaki bölge bir yere asarak hava sıcaklığını ölçmüştür.
gölge bir yere mi asmış?
Yaptığı ölçüm ve,
Hmm. Gölgeye mi asmış?
ölçüm ve gözlemleri su evet.
Tamam. Ölçümleri tabloya yerleştirmiş.
Yaptığı ölçüm ve tablo aşağıdaki gibidir diyor.
Hı hı. Evet. Bu tamam.
Böyle yerleştirmiş.
Okey. Hava gözlem tablosu ile ilgili olarak hangisi söylenebilir? Şu tablo önümüzde dursun.
Söylenebilir.
Evet.
Bu tablodaki hava durumu yalnızca yaz mevsiminde gözlenir.
Doğru mu?
Böyle bir şey diyemeyiz.
Yani sıcaklık on, on bir, on üç.
Değil yani.
Yani yaz mevsimiyle alakası yok.
Bunlar yaz mevsiminde değil yani.
Evet. Hı hı.
Bu bulunan bölgenin hava sıcaklığı gün boyunca sürekli ölçülerek kaydedilmiştir.
Doğru mu?
Gün boyunca kaydedilmiyor. Haftanın her günü kaydediliyor.
Günde bir kere şey yapmış sadece.
Hı hı.
Günde bir kere ölçüm yapmış. O zaman o da yanlış.
Hava sıcaklığının aynı olduğu günlerde farklı hava olayları yaşanmıştır. Evet, mesela on derece olduğunda bir gün yağmur yağarken bir gün fırtına var artık.
Evet. Farklı hava olayları gerçekleşmiş.
Şimşek falan çıkıyor. Fırtına çıkmış.
Evet.
Geniş alanda yıl boyu benzer gözlenen atmosfer olayının ortalaması alınmıştır. Böyle bir şey yok. Sadece bir haftalık çetele tutuyor yani.
Evet. Aynen öyle. Cevabımız C seçeneği olacak.
Evet. Bir sonraki soruya geçelim. Biraz büyüteyim ben bunu. Heh.
İklim geniş bir alanda uzun süre gözlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar ve yağış gibi hava olaylarının ortalamasıdır. Hava durumu ise daha dar bir alanda kısa bir süre içinde görülen hava olaylarıdır. Fen bilimleri dersinde iklim ve hava durumu kavramlarını pekiştirmek isteyen öğretmen, öğrencilerinin de iklim ve hava durumu örneklerini içeren birer kart hazırlamalarını istemiştir. Bu öğrencinin hazırladığı kartlar aşağıdaki gibidir. Karttaki bilgilerin tamamen doğru olabilmesi için hangi ifadelerin birbirine yer değiştirmesi gerekir?
Hı hı.
Şimdi e, Bolu'da sabah saatlerinde oluşan sis trafiği olumsuz etkiledi. Bu bir hava olayı sis.
Hı hı.
E, Ağrı'da hafta, bir haftadır devam eden kar yağışı nedeniyle köy bazı nedeniyle bazı köy yolları ulaşıma kapandı. Bu da doğru çünkü kar da bir hava olayı.
Bu da bir hava olayı.
Antalya'nın yaz mevsimi sıcaklık ortalaması yirmi derecenin üstündedir diyor. Burada bir ortalamadan bahsediyor. Yani bu hava
Bu geniş bir zaman aralığında ölç yapılan bir araştırmanın sonucu olarak bize söylüyor, değil mi? O anlık bir şey değil yani.
evet.
Evet.
Erzurum'da kış mevsimi soğuk ve kar yağışlı geçer. Bu bir iklim.
Bu bir iklim, doğru.
Mersin'de yarın öğleden sonra yağmur bekleniyor. Bu bir hava olayı. Onun için burada olmaması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Rize'de her mevsim genellikle yağışlıdır. Bu da bir iklim.
Evet.
Onun şeyini söylüyor. Yani cevap Denizli bu
üç ve üçgen. üç ve üçgen.
yerleştirilmesi gerekiyor.
Evet, o zaman geçiyorum. Cevabımız Denizli.
Hı.
Evet, şöyle okuyalım yukarıya, sonra aşağı geçeriz.
Kara ve denizler güneşten aynı miktarda ısı almalarına rağmen denizler karalara göre daha yavaş ısınır, daha yavaş soğur. Dolayısıyla aynı bölgede gündüzleri karala, karalar denizlere göre daha hızlı ısınırken geceleri daha hızlı soğur. Bu da bölgeler arasında sıcaklık etkisiyle basınç farkları oluşturarak havanın yatay ve dikey yönlü hareket etmesine neden olur.
Şimdi hangisi önce ısınıyormuş?
Aşağıdaki
Kara mı, deniz mi?
kara daha çabuk ısınıyor.
Kara daha çabuk ısınıyor ve daha çabuk soğuyor.
Daha çabuk soğuyor.
Tamam. O zaman burada biz sıcak ve soğuk alan bölgelerine bakacağız. Değil mi? Sıcak alan bölgeleri alçak basınç alanı.
Evet.
Soğuk alan bölgeleri de yüksek basınç alanı.
Soğuklarda yüksek.
Peki rüzgar nereden nereye devam ediyor?
Yüksekten alçağa doğru devam eder.
Yüksek basınçtan alçağa, yani soğuk yerden sıcak yere doğru esiyor.
Şimdi gündüzleri e, kara daha çabuk ısı ışığı al, ısıyı aldığı için daha çabuk ısındığı için e, deniz daha soğuk olacaktır. Onun için yüksek basınç burada, alçak basınç da burada olacak ve rüzgar böyle esecek. Ama gece olduğu zaman bu sefer kara çok çabuk soğuyacak.
Evet, şu şekilde esecek. Evet. Bunun tam tersi olacak.
Çok çabuk soğuduğu için de yüksek basınç alanı burası olacak, alçak basınç alanı burası olacak ve rüzgar böyle esecek.
Rüzgar çok güzel. O zaman E, aşağı doğru devam edelim. Şöyle. Buna göre söz konusu bölgelerin sıcaklık durumları.
Sıcaklık durumları ve hava hareketleriyle ilgili A bölgesinin sıcaklığı B bölgesine göre daha yüksektir.
Hı hı.
Doğru.
Evet, A bölgesi daha sıcak şu anda.
Gece,
Evet.
evet, geceleyin havanın ters yönde hareket etmesi beklenir. Doğru.
Doğru.
B bölgesi gece gündüzleri daima yüksek basınç alanı halindedir. Yanlış.
Yanlış. Geceleri ters terse dönüyor, değil mi? O yüzden cevabımız Bursa olacak.
Evet. Hı hı.
Evet, geçiyorum. onuncu soru. Buyurun. Şöyle on biri görünmeyecek şekilde ayarlayabilir miyim? Sanırım ayarlayamayacağım. Hı. Buyurun.
Dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak mevsimlerin başlangıcı ve yarım kürelere göre farklılık göstermektedir. Aynı şekilde bir yarım kürede yılın en uzun gecesi yaşanırken diğer yarım kürede de kürede ise en uzun gündüz yaşanır. Şimdi burada e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik e, ve Çocuk Bayramı için farklı ülkelerden Türkiye'ye gelmiş öğrenciler var.
Hı hı.
Bu bilgilere göre öğrencilerden hangisi yaşadığı yer kesin olarak Kuzey Yarımküre'dedir diyor.
Evet, şöyle bakalım. Hangisi kesinlikle kuzeyde yaşıyordur?
Yaşadığımız yerde yirmi bir Aralık'ta yılın en uzun gündüzü yaşanır. Eğer Kuzey Yarımküre'de olsaydı bu yirmi bir Haziran tarihinde olacaktı. Onun için bu Güney Yarımküre'de.
O zaman bu arkadaş gitti.
Benim yaşadığım yerde yıl boyunca daima on iki saat gece. Bu da büyük ihtimal ekvatorda.
Evet, ekvator gibi, değil mi?
Evet, benim yaşadığım yerde ise yirmi bir Haziran yaz mevsimi başlar. Kuzey Yarımküre'de öyle yani.
Hı hı.
yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi başlıyor.
Evet, Arda doğru söylüyor. Kuzeyde o zaman Arda. Evet.
Evet, e, ve yaşadığım şehirde yılın yılın yalnız iki gününde gece ve gündüz süreleri birbirine eşit olur.
Hmm. Bura neresi? Olabilir.
Bu ikisi de olabilir. Çünkü yılın e, iki gününde zaten kuzeyde ve güneyde de e, şey güne şey oluyor yani eşit oluyor.
Eşit oluyor. Ya hem kuzeyde hem de güneyde bu durum gözlen, gözlemleniyor.
Olabilir.
O zaman kuzeyde mi güneyde mi olduğunu kesin olarak bilemeyiz.
Bilemeyiz.
Evet, o yüzden cevabımız C seçeneği olacak.
Ceyhan.
Evet. on birinci soru.
Aşağıdaki grafikte iki şehrin aynı yıl içinde hesaplanan aylık ortalama sıcaklık değerleri cinsinden verilmiştir.
Evet.
Buna göre bu şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş.
Hmm.
Ee, yer aldıkları yarım küreler. Buna ulaşamayız.
Ulaşamayız değil mi? Niye ulaşamaz mıyız?
Hayır.
Mesela Ocak ayında, Ocak, Şubat, Mart ayında kış mevsimini yaşamış. Aralık, Ocak, Şubat, kış. Sonra havası ısınıyor giderek. Şöyle bahar ayları, sonra yaz ayları. Değil mi? Sonra giderek hava soğuyor. O zaman bu nerededir? Kuzey yarımkürededir.
Doğru mu? Eylül, bunu böyle karar verebilir miyiz buna?
Neden? Yani
Verebiliriz. Niye vermeyeceğiz?
evet tamam, birinci şehre karar verebilir miyiz?
Neye? Birinciye mi? Birinciye bakalım. Birincide en soğuk aylar neresi? Aralık, Ocak, Şubat. Sonra hava ısınmaya başladı. Ve en yüksek sıcaklığa nerede ulaştı? Tem- Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonra giderek hava soğudu.
Evet, bulabiliriz.
Sonbahar yaşandı. Bu da kuzey yarımkürede.
Bulabiliriz.
Evet, yer aldıkları yarımkürede ulaşabilirim değil mi?
Evet.
Tamam.
Yıllık ortalama sıcaklık değerlerine ulaşabilirim.
E, toplarım on ikiye bölerim. Evet.
Yaz mevsiminin yaşandığı aylara da ulaşabilirim.
Hı hı.
Sıcaklıklara
Günlük ortalama sıcaklık değerine ulaşamam.
ulaşamayım.
Burada çünkü aylık bir değer vermiş bana.
Çünkü burada aylık bir çetele tutulmuş.
Hı hı. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Evet, geçelim. on ikinci soru.
Karadeniz açıklarında kuru yük gemileri, Karadeniz'de avlanan balıkçı tekneleri, meteorolojinin şiddetli fırtına ve poyraz uyarısıyla İnebolu Limanı'na sığındı. Balıkçılar geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşullarıyla karşılaşmadıklarını, ancak bu yıl şiddetli poyraz nedeniyle denize açılmadıklarını, açılamadıklarını belirttiler. Ee, bu met haber metnine göre hava durumu ile ilgili çıkarımların hangilerine ulaşılabilir demiş.
Hı hı.
İnsanların yaşamsal faaliyetlerini etkilediği, evet, balıkçıların yaşamsal yani faaliyet
Evet. Balıksa, balıkçılar bal- balığa çıkamıyorlar yani. Evet.
değişken olabileceği, evet çünkü e, demiş ki geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşullarıyla karşılaşmadık. Ancak bu yıl şiddetli şey var.
Değişmiş yani. Evet.
İklimin genel özellikleri ters düşmeyeceği,
E düşmüş işte.
yani buna ulaşılamaz.
Evet, buna ulaşılamaz. Cevap ne olacak on iki?
bir ve iki.
on ikinci soru cevap Adana olacak değil mi? bir ve iki olacak. Evet. Buradan e, siliyorum ve devam ediyorum. Buyurun.
Eksen eğikliğine ve dünyanın güneş etrafındaki hareketine bağlı olarak ekvator dışındaki yerler gece gündüz süresi yıl içerisinde değişiklik gösterir. Örneğin yirmi bir Haziran tarihinde güney yarımkürede bulunan yerler yıl içinde en uzun geceyi yaşarlar. yirmi bir Aralık tarihinde ise bu durum tam tersi, kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Aynı zamanda yirmi bir Haziran tarihinde dünya üzerindeki herhangi bir noktadan kuzeye doğru gidildiğinde gündüz süresi uzar. Aşağıdaki görselde P, R ve S şehirlerinin dünya üzerindeki konumları gösterilmektedir.
Hı hı.
Verilen bilgilerden hareketle bu şehrin yirmi bir Aralık tarihinde gece, sürele, gece sürelerinin sıralanış hangi seçenek doğru verilmiştir diyor.
Evet, şimdi gece süresi süresi en uzun yirmi bir Aralık'ta nerede?
Bu, bu yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre en uzun
En uzun gece yaşanır değil mi?
Gece yaşarken
O zaman P en uzun geceyi yaşar.
P büyüktür, R büyüktür, S olacak.
Evet, bize gece sürelerini mi soruyor?
Evet.
Gece sürelerini soruyor. Cevap P, R ve S olacak.
Bursa.
Cevap Bursa. Silelim ve devam edelim.
Son sorumuz.
Evet. Son soru mu? Tamam.
Evet. Aşağıdaki grafik yirmi bir Haziran'da K, L ve M şehirlerinin yaşanan gece ve gündüz sürelerini göstermektedir.
Hı hı.
Buna göre K, L ve M şehirlerinin dünya üzerindeki konumları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bu yirmi bir Haziran tarihinde biz, yani Kuzey Yarımküre'dekiler yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüzü yaşadığımız için gündüz süresi en uzun olan K,
Hı hı. Evet. O zaman burası K.
Kuzey Yarımküre'de olacak.
Tamam. Kuzey yarımkürede. Tamam.
C ile evet, hepsi gidiyor da.
L nerede?
Ee, neyse. L, e, L de Güney Yarımküre'de olacak.
Evet, çünkü gece süresi daha fazla.
Çünkü en uzun geceyi yaşayacak, yaşıyor.
E, gece gündüz süresi eşitse o da
Ekvator.
ekvatorda. Evet, cevabımız burada ne oluyor?
Adana.
Adana olmuş oluyor. Evet. Teşekkür ediyoruz Eylül.
Evet.
Ee, inşallah faydalı bir yayın olmuştur.